Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz ki 23 Nisan ve ben de 23 Nisan'a özel bir çekiliş yapmaya karar verdim. Çekilişimizde çok da değerli olmayan ama yine de güzel hayvanlarımız var. O zaman gelin hayvanlarımıza bakalım. 1 numara hip hopçu tavşan, 2 numara punk tek boynuz, 3 numara pembe uzaylı blob ve son olarak 4 numara iki ayaklı sivribaş. Size çekiliş hakkında bilgi vermek istiyorum. Çekilişin süresi bir haftalığına. Bir hafta içinde 4 tane şeyi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Siz de almaya çalışın. Bir hafta sonra çünkü çekilişiniz katılırsanız eğer yani geçerli olmayacak. Şimdi şartları söyleyeyim. Kanalıma abone olmak arkadaşlar. Gerçekten biraz az abone olduğumu düşünüyorum. Lütfen o yüzden kanalıma abone olun ve videoyu beğenin arkadaşlar. Videom galiba bir videom bundan önceki çekiliş videom 10 like almıştı. En fazla uzun videolarım o kadar like alıyor. O yüzden lütfen videoma like atın. Ve arkadaşlar paylaşabilirseniz biriyle paylaşın. Bu zorunlu değil ama paylaşın yani daha iyi olur. Ve yorumlara PK XD'ye katılıyorum ve adınızı kodunuzu yazın ki rahatça vereyim. Ve arkadaşlar lütfen arkadaş isteğimi kabul edin. Ben size yanıt ekleyeceğim zaten ekliyorum diye. Böyle arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.